Merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşım Rüzgar ile birlikte video çekiyoruz. Şimdilik hesabım yeni olduğu için kupa kasacağız. Hadi bakalım başlayalım.
Time for an argy-bargy.
Knockout oynayacağız arkadaşlar. Ben Sam oldum. Rüzgar da Şile oldu. Hadi bakalım.
Playtime's up.
Cool, cruel, and ready to rule.
Kids got my back.
Allah.
Yeah, shambolic.
Öldüm. Hadi be Rüzgar be. Hadi be. Hayır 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 hayır. Hayır. Kaç Rüzgar. Öldü. Hayır kaç. Hayır ya. Bir çocuk kaldı. Kaybettik. Olmadı. Rüzgar gel bakalım şuraya. Gel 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 gel. Beni takip et Rüzgar, gel buraya. Rüzgar kaç Rüzgar. Gel bakalım buraya. Hayır. Bana gelmeyin. Ne olur hayır. Hayır öldüm. Hadi lan size kaldık lan. Aferin. Aferin Rüzgar. Hadi oğlum. Vursunuz hadi. Willow. Willow zehirler zaten. Vur oğlum vur. Vur hadi. Vur. Willow. Vur oğlum. Yes be kazandık. Aferin İbo. İbo diyorum ya Rüzgar.
Playtime's over, kid.
Oradalar hemen dikkat et. Hayır öldüm. Angelo da fena çıktı. Herkes öldürüyor. Rüzgar sen kaldın be. Hadi. Hayır kaybettik ya. Kaybettik arkadaşlar.
All right, Jabbers, let's do it.
Savaşçı seçelim hemen şöyle bir dakika. Siz yorulmayın diye biz hemen girdik arkadaşlar. Ben Rico aldım. Rüzgar gel hadi. Hızlı ol. Oradalar oradalar. Gördüm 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 sizi. Geliyor. Lili geliyor. Lili geliyor olamaz. Lili geliyor. Lili geliyor. Lili. Lili gel bakayım buraya. Lili. Lili Lili gel bakayım buraya. Lili. Lili. Öldürdüm Lili. Lili öldü. Ben... Gel bakalım Maisie. Maisie buraya gel. Öldüm. Hayır. Hadi la Rüzgar. Hayır ölme sakın Rüzgar. Hayır Rüzgar hayır. Çocuk tek başına savaşıyor. Kayıp mı edeceğiz yoksa yeneceğiz mi? Hadi bakalım. Niye bekliyorsun? Vursana. Ya ne yaptın be? Neyse hadi bakalım devam edelim.
You are playing with poison.
Gel şimdi. Gel Rüzgar. Hayır, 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 hayır. Ölmek yok, savaşmak var. Hadi vurun. Ölüyorum. Hayır, öldüm. Aferin Willow.
You are playing with poison.
<laughs> Yanlış yere ultisini attı. Kaç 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 kaç. Kaç.
You are playing with poison.
Kazanmamız gerek. Aa, vursana. Vur hadi. Vur. Nereye attın? Hadi vur hadi. Kaçma. Kaçma, kaçarsan vurur. Kaçma kaçma. Ya. Gene yenildik ya. Bekleyin arkadaşlar. Biz hemen karakter seçip geliyoruz. Hemen girdik arkadaşlar şöyle. Ben Amber aldım. Rüzgar'da Dynamike aldı.
Freezing continues.
Bizim takıma buz geldi.
Wow, so much heat.
Aferin Rüzgar. Aldım ben onu. 8 bit var. 8 bit. Hayır, Rüzgar da öldü ve ben tek savaşıyorum. Kaybettik ya.
Wow, so much heat.
Orada, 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 orada. Geldi. Hayır, hayır.
Joke.
Gelmeyin lan buraya. Ya buz hareket etsene. Buz ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun oğlum? Ya gene kaybettik ya. Oğlum bu nasıl video ya? Hiç kupa kasmadım.
And the freezing continues.
Allah'ım ya Rabbim. Neyse biz arkadaşlar savaşı seçip geliyoruz. Hemen başladık arkadaşlar. Ben Tara'yı aldım. Ben Tara aldım. Rüzgar'da Allah. Başlayalım. Gel bakalım buraya. Kaçıyor. Gel gel. Gel bakalım buraya. Gel gel.
Hayır. Patladı. Öldüm ya. Tara'nın canı çok azmış. Onu öğrendim. Vurun. Aferin, bir kişi gitti. Kaç Angelo. Bravo Angelo, bravo. Vur. Bravo. Rüzgar. Vur. Rüzgar Charlie almış. Allah. Rüzgar kaç. Hayır. Gün oldu. Rüzgar'ın yanı çok az. Ve arkadaşlar Rüzgar'ın kanalı da var. Onu başlığa koyacağım. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Ve benim kanalıma da abone olabilirsiniz. Ve bu video çekmeme yardımcı olduğu için ona da çok teşekkür ediyorum. Hayır. Vur. Saldırın oğlum. Bir kişi kalmış. Hayır ya. El Primo geliyor. El Primo geliyor. Saldırın. Tamam tamam. Birileri de öldürdüm onu. Gel buraya, gel buraya. Gel bakayım buraya. Sen de gel bakayım buraya. Gel. Gel buraya. Buz, vur. Mortis mi yok? Frank'miş o. Frank'e de Mortis diyen ilk Türk ben olabilirim. Hayır, buz geliyor. Buz bana yapışırsa çok fena. Gel bakayım buraya, buraya gel bakayım. Buraya gel bakayım buraya. Gel buraya. Neredesin? Burada saklanıyor. Bak. Orada, orada. Gördüm, gördüm. Gel buraya, kaçma. Hiper şarjı var. Angelo. Gel lan buraya. Saldırın bakayım. Gel lan buraya. Hayır. Angelo. Ya Angelo ne yapıyorsun orada ya? Kaybedersek var ya video çok kötü olur. Vur artık. Oo. Öldük. Kaç bari kaç. Vuramıyorsan kaç. Öleceğiz şimdi. Aferin. Kaç. Vur.
Tamam, sıkışır orada. Sıkışır sıkışır. Orada sıkışır. Tamam, sıkışınca bir şey olmaz. Sıkışır o. Geliyor geliyor. Vur. Öldü. Tamam, bravo.
Half human, half All fabulous.
Kazanmamız lazım. Bravo. Hayır orada. Hayır hayır hayır. Tik çok kötü dedi. Hayır. Öldü. Gel bakayım buraya. 4 kişi geldi. Hop. Şuraya gel bakayım. Öldü. Tamam, ben öldürdüm onu. Angelo kaç Angelo. Bravo Frank. Bravo. İki kişi kaldı, alırsınız. Tik. Tik orada. Tik alın. Tik alın. Tik ölmüş. Evet sen de. Sen. Kaç kaç kaç, girme girme, kaç. Kaç öleceksin, kaç kaç. Kaç. Ya kaçsana ya, bu kaçıncı kaybedişimiz? 4 kere kaybettik arkadaş ya. Neyse arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.